Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve tek başımayım şu an. Konum kanal hakkında konuşacağım arkadaşlar biraz. Oyunda neden 9 kişi var? Ha, SV'de fazla kişi yoktu. Aynen, Game Türk'te artık fazla kişi yok. Olmuyor yani. Şuradan ben kılıç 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 güzel. Kılıç çıktı. Kılıç. Kılıç kılıç güzel. Solodayım arkadaşlar, kanal hakkında konuşacağım dedim. Evet, 7 kişi kaldığında konuma gireceğim. Şimdi şuralara bir bakmama gerek yok. Direkt yukarı çıkalım. Yukarıda chest var. Yemeğimizi yiyelim. Gelen giden yok. Güzel. Şu an şöyle bir envanteri ayarlayayım ben. Şunu da giy. Aynen. Hala 9 kişi. Galiba bu bitmez. O demir kask güzel. Şu an efsane. Bir dakika, giyemedim. Aynen. Biliyorsunuz Minecraft'ta noob olduğum için fazla zaten Minecraft'a girmediğim için sadece video için girdim. Şimdi şuna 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 topla. Tamam. Hala 9 kişi yalnız. Daha yeni başladık. Şurada. Tamam. Şuradan da alalım. Güzel bir şeyler çıkmasını bekliyorum artık. Güzel bir şeyler hala aynı. Şu çöpleri atayım ben. Şunu da at. Kılıçlar bayağı var. Şunu at. Tamam. Kılıç bırakmayalım, sonra adam gelir yani bizim bıraktığımız kılıçla bizi keser. Ağrıma gider. Şimdi şunu alalım. Adam geliyor. Şöyle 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 şöyle. Abi adam güzel. Adam iyi iyiymiş. Şimdi şuraya da gidelim son olarak ve <clears throat> hala aynı adam. Ölmez. Aynen 8 kişi. Ben şöyle shift basayım. Buraya kadar koş. Adamla şu an hiç giremem. Adam demir set. Aynen 7 kişi. Arkadaşlar şimdi konuma gireceğim de. Buradan atlarsam büyük ihtimalle ben GG. Aynen buradan atlarsam ben GG. Güzel. Aynen öyle gidelim. Bir dakika şöyle. Hop abicim şöyle ben gidebilir miyim? Giderim. Hop hop. Su yok mu ya? Oğlum nereye atlayacağız biz? Böyle gideceğim de. Neyse konuma gireyim ben artık.
Aha düştüm, tamam. Güzel, tamam. Tamam, çıktık oradan en azından. Şimdi arkadaşlar kanal hakkında konuşmak istiyorum dedim. Bunu 100 kere dedim galiba. Şimdi kanal yani iyi gidiyor. Monitörümü yenilediğim için videolarda daha iyi geliyor. Bir monitörü yenilemem benim kanal için daha iyi oldu. CSGO videosu pek gelmiyor bu sıralar. Neden gelmiyor? CSGO'ya gelen yeni güncelleme nedeniyle birkaç kişi çekemiyoruz bile CSGO'yu. Erendir vesaire. İşte bizim ekip fazla çekemiyoruz CSGO'yu. Şu çubuğu da alalım. Çubuk lazımdır. CSGO'yu çekemedi. Son gelen güncelleme ne diyen olursa şu laksız falan oynama gelmiş. İşte rekabetçi hemen buluyor. Kötü mü oldu? CS kendini geliştirmeye yine her gün devam ediyor. Fakat biz FPS düşüşlüğü yaşıyoruz böyle. Böyle bilgisayarı kötü olanlar FPS düşüşlüğünde kat be kat çıktı yani. Video bile çekemiyorum ben o nedenle CSGO'yu. Ama yine de elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizler için. Minecraft çek demişti bir arkadaş, onu çektik. Bir dakika lan, şurada yazıyı hiç okumadım mı? Drop Arena. Ha tamam. Evet, Minecraft çek demiş bir tane arkadaş. Zaten ben Minecraft'ı çekiyorum. Sırf o dedi diye çektim yok yani. CSGO çek diyen de var. Ama yine de ben çekmeye elimden gelen konuşamıyorum, yine saçmaladım. Abi ben şu konuşmayı öğrenmem gerek. Konuşmayı öğreneceğim inşallah. Ok var da. Neyse. İşte bu yüzden 6 kişi kalmış yalnız. Bu yüzden işte CSGO falan çekiyorum. Zaten artık düzenli oyun videoları gelecek. Böyle eskiden kafama göre atıyordum maşallah. O yüzden düzensiz videolarla gidiyorduk. Abi yemekten başka bir şeyimiz yok. Düzensiz videolarla gittiğim için de bu benim için kötü oluyordu. Ve gidip kılıç yapacağım. Bir dakika, şunu al. Şunu at. Bayağı da kılıç varmış. Şunu da at. Fazlalık yapmasın. Bir dakika, şurada bir hemen düzenleyeyim şu envanterimi. Abi hiç yakmadığım için de. Neyse şunu birleştirelim. Her ihtimale karşı tedbirli olalım. Aynen tamam. Şimdi videolar düzenli gelecek işte. Kanal şeylerini yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla banner'ını vesaire. Onları yapmaya çalışacağım.
Onları yaptıktan sonra zaten yapabilirsem tabii onları da. Şu anlık yine böyle kanalımıza göre iyi. Of, şuradaki chest'i de alalım abi, biz yavaş yavaş gidelim. Neyse. Zıplayıver. Aynen. Almışlar. Hepsini aldıkları gibi. Videolar düzenli gelecek artık. Şuraya benim bir pano gibi bir yerim var. Oraya astım zaten. Abi ben de niye koşamıyorum diyorum ya. Allah aşkına. Ben de diyorum niye koşamıyorum. Pano gibi bir şey var işte, günlük hangi videoları açacağımı oraya yazdım. Dün video gelmedi, neden gelmedi diye soran olursa bizim burada yol çalışması var. Aynen. Yolu yapıyorlar. Hatta ben yarın dünle video bile atacaktım ama sırf bu çalışma yüzünden atamadım bile yani. Hop, adam bizi gördü, kaçtı. Kaç, adam demir set. Adam bizden korkuyor. Neyse, öldürmeyeceğim seni. Koca yürekli delikanlı. Team olamam, solodayım. Zaten az kişi var. Neyse biz şöyle depar atalım. Adam geliyor mu? Tamam, adam gelmiyor. Adam oyundan mı çıktı? Yok, tamam. Tamam, adam da gelmediğine göre. İşte videolar düzenli gelecek. Bunu çok isterseniz atabilirim. Bu şeyi. Adam gelmiyor. Bu video düzeninin şeyini atabilirim çok isteyen olursa. Bizde ne yok? Ayaklık. Diğerleri var. Diğerleri lazım değil. Ayaklık lazım bize. Ortada da adam yoktu. Zaten Game Türk'te bitiyor mu? Ne oluyor artık? Akşamları mı oynanıyor? Ben bir video için girdiğim için Game Türk'e. Neyse, konumuz bu değildi. Konumuz işte kanal. Anlattım size de zaten şu. Anlattım artık, daha ne yapabilirim. Sizler de yorumda kanalla ilgili değişiklik falan istiyorsanız hop hemen atabilirsiniz. Mesela CSGO az gelsin. Minecraft çok gelsin falan filan. Onları da söyleyebilirsiniz. De hala 6 kişi, biraz adam kesmemiz lazım. Ne kadar PvP'm kötü olsa da elimden geleni yapacağım. Zaten artık kaybetsem de bu videoyu atarım. Aha, tamam. Abiciğim tamamdır.
Tamam, güzel. Şunu şöyle alalım. Şurada kimse yokken bir envanteri düzenleyek. Tamam. İ butonunda bir anket yaparım büyük ihtimalle. Orada hangi şeylerin iyi gelmesini, daha çok gelsin işte bu CSGO az gelsin, Minecraft'ı çok istiyoruz falan filan diye ne olursa anketten seçsin işte Minecraft falan koyarım hepsini ankete. Minecraft'la CSGO'nun arasında bir şey yapacağım. Almışlar, güzel. Hepsini almışlar. Aynen 5 kişi kaldı. Hop. Bir balta çıktı işte. Oradan da bir şey çıkan yok. Neyse şimdi biz de biraz adamlara kaynaşalım. Konumu anlattım. Siz de inşallah anlamışsınızdır. Anladığınızı düşünüyorum. Adam oyundan... Hop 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 beyler beyler beyler. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin sakin. Ya şerefsiz misin sen ya? Nesin sen? Aynen team. Solo'da team olduk, tamam. Güzel. Solo'da team olduk. Ban yeme ihtimalim çok büyük. Ban yiyebilirim. Çok büyük bir ihtimalle. Adam aynen tam yürekli. Yani targetlanmadı birden. Takımına ihanet etmedi. Öyle biri değilmiş. Gel kardeşim sen benimle ya. Dur sana yemek falan da atalım da. Al kardeş, bizde başka ne var? Çakmak atalım. Adama ihanet edeceğim mecburum. Al onu da kardeş. Aynen. Al onu. Adamsın. Şimdi. Gidelim gidelim gidelim. Şöyle adamı ben biraz canını azaltayım. Aynen tamam takımız. İhanet ihanet ihanet. Please ihanet please. Hop bir tane oldu. Abi lagına. Adam lagdan kurtuldu beyler. Adam. Ama onun peşine devam edeceğim. Hop şerefsiz. Okladı okladı. Onun da PvP'si kötüymüş. Neyse. Ben şu adamla team olayım. Diğerini keselim. Abi. Lan ne okluyorsun, köpek misin sen, nesin? Beyler canım çok az.
Tamam, ben buradan kaçayım böyle abisi. O adamda diamond kılıç mı var? Aynen, diamond kılıç var. Bu benim işimi bitirir. Bu benim işimi bitirir. Adam diamond kılıç yaptı ya. Dönüp dolaşalım biraz şöyle. Lan kes onu, kes onu, kes onu. Allah aşkına kes onu. Allah aşkına dedim. Beni mi öldürdünüz? Köpek misiniz ya? Adamlar beni öldürdü. Ortaya alıp böyle toplu yaparak öldürdü. Aynen, zaten belliydi. Adamın diamond kılıcı var yani. Bizde hiçbir şey yok. Yalnız ölen adamda da diamond kılıç var. Diamond varmış abi. Hadi lan, acıdım adama. Diamond'ı varmış. Şey yapamamış. Çubuk olmadığı için yapamamış. Yazık lan. Acıdım vallahi. Neyse beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz, yalnız tek başıma ölüm maçına kaldım. Bu da iyi bir şeydi. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma hala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.